Arkadaşlar herkese merhaba. Çok uzun zamandır konuşmalı video çekmiyordum. Daha doğrusu ben YouTube'a konuşmalı video bir tane ekledim. Ondan sonra da e, video çekmedim. E, Ocak ayında galiba çekmiştim. Şu an Ağustos ayındayız. E, buna çok yönlenemedim. E, biliyorsunuz online dikiş eğitimi veriyorum. Mart'tan bu yana, Mart iki bin yirmi birden bu yana ve çok yoğun geçiyor dersler. Onun, e, bu arada yine çayım kaynıyor. O yüzden hani böyle konuşmalı videolar ne çekeyim ne anlatayımdan ziyade buna vakit ayırmıyorum. Video çekmek bu arada gerçekten oldukça zahmetli bir iş. E, ne kadar işi bilirseniz bilin, e, onu çekmek, onu yüklemek ki ben edit yapmıyorum. Yani hani ben olduğu gibi çekiyorum. Derslerde de kısa kısa videolar çekiyorum ve onları yüklüyorum. E, çok şu an editleme ş-, ya, durumuna geçmedim. Burası da arka plan, e, atölyemin bir düzenlenmesi gerekiyor, düzenlenecek. Bugün bahsetmek istediğim konu Instagram'da da hikayelerde aldığım kitaplardan, ım, bahsettim biraz. Yani kitapları attım. Arkadaşlar aldığım kitaplar kalıp kitabı değil, e, modelistik kitabı değil, dikiş kitabı değil. Tamamen moda, modanın tarihi, modanın, e, çıkış tarihi ya da tarih boyunca, e, kadın, özellikle moda denilince ve giyim denilince kadını çok fazla kapsıyor. Bununla ilgili daha çok, e, bilgiler var. E, ve bir anket, hani bir şey yaptım. E, bu kitaplarla ilgili işte kitapların içeriğini okuyarak, bununla ilgili kendi bilgilerimi, te-, tecrübelerimi harmanlayarak YouTube'a içerik oluşturayım mı diye, e, anket yapmıştım. Bu da çoğunlukla kabul edildi. Kitapları şöyle göstereceğim. Ben Trendyol'dan sipariş verdim. Başka yerden daha uyguna bulabilirsiniz. Şu seriyi özellikle araştırma ve tasarım, moda tasarımda araştırma ve tasarım. Şöyle birazcık içeriğini göstereceğim. Bakın tamamen bilgi, fotoğraf ve bu fotoğrafların içerisindeki, e, şu fotoğrafları okuma, bununla ilgili bilgiler var. E, tamamen böyle bu kitaplar ve hani bunları da gerçekten okuyabilmek için biraz bilgi ve tecrübe gerekiyor. Yani ya da merak gerekiyor. Moda tarihiyle ilgili, modanın kıyafetlerle ilgili, kıyafetler bize ne anlatıyor? Bu, e, stiller, tarzlar hangi fikirlerden ortaya çıkmış? Bunları daha çok kapsıyor. Bunun için de bir bilgiye gerekli. Benim de tabii ki hani yirmi iki senelik tecrübem olduğu için, e, bu konuda bilgi sağlayabileceğimi, e, düşünüyorum. E, bu seri on tane. Bu araştırma ve tasarım bir. Moda tasarımda tekstil ve, e, moda. Bakın. Yani tamamen mesela şuradaki resmi burada yorumlamış.
Moda tasarımında giysi teknikleri, moda tasarımında koleksiyon geliştirme, moda tasarımında moda çizimi, moda tasarımında triko, moda tasarımında erkek giyim. Özellikle bunu çok merak ediyorum. Ee, moda tasarımında stil yaratmak, moda tasarımında aksesuar tasarımı. Bunu oldukça merak ediyorum. Ben bunu kitapçıda çok okuduydum, incelediydim. Aksesuarlar mesela, yani şu kolyenin, buradaki aksesuarların bize anlattıkları ne ki bunlar bizden çıkıyor. Biz karşı tarafa ne mesaj veriyoruz, onunla ilgili bir kitap. E, moda tasarımında mücevher tasarımı. Bu seri on tane pandemiden önce keşke alsam dediğim bir kitap serisi ve ben çok uzun süredir bunu almayı planlıyordum. Ama hani almadık. Ee, biraz maddi olarak, biraz işte sonra alırız vesaire. Hani alıp ne yapacağız gibi düşünceler falan vardı ama şimdi işin biraz daha teknik bilgi kısmına yöneldim. Ee, eğitimleri de vermeye başlayınca daha çok araştırmak istiyorsunuz. Daha çok bilgiyi aktarmak için biraz da bilgiyi kendi kafanıza göre değil de tarihte ne, e, ne çıkmış, ne olmuş bunlarla ilgili harmanlayarak anlatmak istiyorsunuz. Bu kitaplar tanesi kırk üç lira, otuz üç liraydı bazıları. Şu an e, Dost Kitabı Evi'nde ben baktım seksen beş lira. E, ben seri olarak on tanesini altı yüz liraya aldım. E, daha indirimli geldi. Trendyol'dan aldım. Daha uyguna bulursanız alabilirsiniz arkadaşlar. Belki hani ikinci el vesaire. Ben benim için önemli kitaplar. Yalnız herkesin almasını önermiyorum. Yani biz çünkü e, sizin hayatınızda bunlar çok kalıp kitabı olabilir. Mesela burada dergileri alın derim. Dikiş kitapları olabilir. Öyle dokümanlar alabilirsiniz ama hani bu modanın tarihiyle ilgili e, mesela moda filmleri izliyorum ben. Moda ile alakalı birçok bilgi ediniyorum. Ama siz için hani özellikle hocam ben hobi amaçlı ya da işte müşterilerime kıyafet dikmek amaçlı e, belirli şeyleri öğrensem bana yeter, sonra ben üstüne katarım diyorsanız bu kadar doküman almanıza gerek yok. Bu tamamen benim kendi mesleki durumumla alakalısı var ve ben e, tekstil ve moda tasarım Atatürk Üniversitesi lisans bölümünü okumayı düşünüyorum. Benim bölümüm iki yıllık. Bu konudan da sonra uzun uzun bahsedeceğim. E, ve seneye inşallah açık öğretimden bu bölümü okuyup dört yıl sonra da yüksek lisans yapmak ve akademide olma fikrim var. Onun için hani şu anda da bir bazı temellere attık e, çok şükür. Ondan dolayı bu kitapları aldım. Ben de bu kitapları hem hani ben dün şu kitabı mesela çok hoşuma gitti. Modayı e, değiştiren yüz fikir diye başlangıcını okumaya başladım. Şuralarda mesela e, Diyor ki korsenin ölümü. Mesela Coco Chanel korseye çok karşı çıkmış bir modacıdır. Ee, karşılığında nasıl kıyafetler üretti, e, o toplumun bellek yapısı nasıldı, o toplumda kadınlar nasıl giyiyordu Fransa'da, e, işte neden korseye karşı çıkıldı vesaire, bunları anlatacağım. Ee, hem benim ben bilgilerimi çoğaltmış olacağım, hem de buradaki bilgileri okurken bu bilgileri, e, bildiklerimle ve kendi yorumumla harmanlayacağım. Siz de buradan YouTube'dan takip ederek elde yani, e, bilgiye istediğiniz gibi ulaşabilirsiniz. Modayı değiştiren on fikir. Bir de böyle bir kitap aldım. Bir tane de drapaj teknikleri, uygulamalı drapaj teknikleri. Bunu istiyorsanız alabilirsiniz. Bu manken üzerinde kıyafet oluşturmayı, drapaj tekniklerini anlatıyor. Bu dışarıda iki yüz yetmiş liraydı. Trendyol'dan ben sipariş vermiştim iki yüz liraya. Yalnız, e, D N R'da, e, iki yüz seksen mi iki yüz altmış beş öyle bir fiyata bulan da varmış. E, bakabilirsiniz. Dost Kitap Evi'nde iki yüz yetmiş liraydı arkadaşlar. Ben bunu, e, Trendyol'dan hani hepsini alınca bunu da aldım. Bu zaten ilk istediğimde. Bunun da içeriği şu şekilde. Mesela bakın manken var. Mankenin üzerinde mankenin belirli, e, vücut orantılarını bölmüş. Sonra da, e, kumaşlarla katlayarak kıyafeti oluşturuyor. Drapaj tekniği bu. E, benim hoşuma gitti. Keş, umarım, e, tek tek hepsini uygulama, e, sadece inceleme değil. Bu kitap uygulama kitabı. Örneğin yani şuradan başlayarak mesela başlangıç seviyesinden başlayarak şöyle drapajda kalıp oluşturulabilir. Bu da bir kalıp elde etme tekniği. Bunun bir de arkasında C D'sine bakmadım. Şöyle bir C D'si var. Eve götürüp bakacağım. Ee, bir tane de C D'sini koymuşlar. Bir de böyle bir kitap aldım. Bir de benim elimde şöyle kendim daha önce al-, aldığım ve çok hoşuma giden bir görsel, e, moda tasarım sözlüğü. Burada da mesela moda hakkın, modada çıkan, yani mesela alpaka, alpakayı anlatıyor. İşte aplikeyi anlatıyor, apoleti anlatıyor. Ee, yine birçok şey, birçok şey değil zaten Fransızcadan gelme. Hmm, basque deniyor. Mesela ben telaffuzunu doğru yapmaya, yapmayabilirim. Bildiğim kadarıyla Fransızcadan gelme. Bunun anlamını anlatıyor. Zaman zaman bunlardan da hani paylaşımlarda bulunabilirim. Bir tane de elimde Modayı Anlamak Diye İzimler adlı bir kitap var. Bu vardı zaten. Bir de, e, modayı öven çok kitap var ama modanın gerçek yüzünü Her iki anlamda işte modanın çıkışı, modanın, e, hem büyüleyici hem de ürkütücü tarafının olduğunu anlatan bir kitap var elimde. Ben bu kitabı okumanızı öneririm. E, Moda Foya adı, Modanın Antikapitalist kitabı diye Ta-Nehisi Hoskins. E, bu kadın bu kitabı yazmak için Somali'ye kadar gidiyor ve Somali, Somali'deki çocuk işçilerini, o, e, genizlerini yakacak derecede, e, boyalarla, tekstil boyalarıyla uğraşıp, e, böyle basık iş yerlerinde, e, ucuz insan, e, ucuz işçilik sağlayarak, e, tekstil ürünlerinin nasıl üretildiğinden bahsediyor bu kitap. Ve, e, benim en çok hoşuma giden sözlerinden arkasında yazıyor. E, bunu okuyacağım. Diyor ki, amacım kapitalist sistemin bağlarından birini çözmek ve üzerimizdeki giysilerin ardındaki açığa çıkarmak. Umarım kitabın bitişiyle bu bağa asılıp çekmeye başlayacaksınız. Ta ki sistem çözülene, bizler yeni ve güzel olana yeniden dikiş atabili, atabilinceye dek. Ee, bu şunu söylüyor, biz hani giyim, moda hem çok büyüleyici diyor hem de ürkütücü diyor. Yani biz diyor aslında üzerimizdeki kıyafetlerin, e, ne anlama geldiğini ve nasıl üretildiğini ortaya çıkartıp bu sistemdeki bağlardan birini çözmeliyiz. Bunlardan birini de benim de görüşüm, e, kişi kendi kıyafetlerini ya dikebilmeli ya az kıyafet, e, elde etmeli ya kıyafetlerini tamir etmeli yeniden almadan. Bundan bahsediyor. Çünkü sistem, e, a, kullan at kıyafetlere kadar, e, elimize verdi. Artık, e, ömürleri uzun değil. Bu yüzden biz bunu öğrenelim diyor. Ardındaki düğümleri çözelim ki yeniden yeni ve güzel olana ulaşalım diyor. Modanın Antikapitalist kitabı okumanızı öneririm arkadaşlar. Benim, e, anlatacaklarım bu kadar. E, inşallah şu, şuradan, e, şu modayı değiştiren yüz fikir kitabından, e, başlayabiliriz diye düşünüyorum. Bundan başlayarak her gün ya da her gün demişim, haftada birkaç videoya. Videolar çok uzun olmayacak. Şu anda da on iki dakika oldu. E, en fazla on dakika, hadi on beş yirmi dak-, yirmi dakikaya çıkmasını istemiyorum. E, buradan bir konu seçerek onu kon-, e, okuyup sonra onu kendi bilgilerimle harmanlayıp, e, böyle bir Fikir ortaya çıksın diyelim. E, yani böyle bir e, YouTube için hem bilgimiz artsın. E, arkasında neler var kıyafetlerin. Mesela benim şuradaki sözcük çok hoşuma gitti. Yeni görünüm, altında da şey yazıyor. Yoksul bir dünyanın şımartılmış elbiseleri. Çok hoşuma gitti. Doğru değil mi? Yani hani şu an e, dünyanın gidişatına baktığımız zaman insanlar ama e, hala şaşaya ulaşmak, hala lükse ulaşma, e, ucuzu güzel olanla bu, buluşturma çabası var. E, bu konulara da zaman zaman değineceğim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.